Yoruba halkının kadim inanışlarına göre gecenin en karanlık anında dünya ile öteki alem arasındaki perde incelir. Gece yarısı olduğunda onlar bu zamana Ogun Oru derler. Yani gece yarısı ruhları zamanı. Bu gizemli saatlerde uyuyanların ruhlarının bedenlerini terk edip bilinmez diyarlara yolculuk yaptığına inanılır. Bu sadece bir efsane mi yoksa karanlığın ardında saklanan bir gerçek mi? Bu gece sizi Ogun Oru'nun sırlarla dolu dünyasına götüreceğim. Hazırsanız arkanıza yaslanın ve Yoruba halkının nesillerdir anlattığı bu tüyler ürpertici hikayeyi dinleyin. Amina o gece ansızın uykusundan uyandı. Etrafı ölümcül bir sessizlik kaplamıştı. Saatin tik takları bile durmuş gibiydi. Dışarıda esen rüzgarın uğultusundan başka hiçbir ses yoktu. Ama sonra rüzgarın arasında belli belirsiz bir fısıltı duydu. Sanki birisi adını söylüyordu. Amina korkuyla nefesi kesildi. Kalbi göğüs kafesini delercesine atıyordu. Bunun sadece zihninin bir oyunu olduğuna kendini inandırmaya çalıştı. Belki de bir rüyaydı. Hemen yorganın altına saklanmak istedi. O çocuksu korunma içgüdüsüyle hareket etti. Ama o ses tekrar duyuldu. Bu sefer daha yakından, daha net. Sanki odanın içindeydi. Amina, bana bak. Bu ses ne annesine ne de babasına aitti. Soğuk, metalik ve bir o kadar da davetkar bir tondaydı. Titreyen elleriyle yorganı yavaşça araladı. Bakışları odasının köşesinde duran eski, işlemeli aynaya takıldı. Ama aynada gördüğü şey kendi yansıması değildi. Aynadaki yüz ona benziyordu, evet. Aynı saçlar, aynı gözler ama yüzünde ona ait olmayan, rahatsız edici, donuk bir gülümseme vardı. Gözleri boş ve karanlıktı. Sanki ruhu çekilmiş bir kabuk gibiydi. Amina dehşetle dona kaldı. O anda odanın içi bir anda buz kesti. Nefesi ağzından buhar olup çıkıyordu. Fısıltı son kez ve bu defa doğrudan beyninin içinde yankılandı. Ogun Oru seni çağırıyor. Ve bir anda odadaki tüm ışıklar söndü. Zifiri bir karanlık her şeyi yuttu. O geceden sonra Amina bir daha hiç uyanmadı. Ailesi onu yatağında bulduğunda yüzünde huzurlu ama bir o kadar da boş bir ifade vardı. Yoruba halkı bugün bile fısıltıyla anlatır. Gece yarısı adını duyarsan sakın cevap verme. Gözlerini sıkıca kapat ve günün ağarmasını bekle. Çünkü eğer Ogun Oru seni çağırırsa bir daha asla geri dönemezsin. Bu ve bunun gibi daha fazla gizemli hikaye için kanalımı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Karanlıkta kalmayın. Hoşça kalın.